Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine 8. sınıfın 1. ünitesinin 2. bölümünün 4. konusundayız. Neymiş bu 4. konu? Üslü ifadelerde çarpma ve bölme. Dikkatli dinlersen konuyu anlayıp bütün soruları çıtır çerez gibi çözebilirsin. Hemen başlayalım. Çarpma işleminde tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır ve ortak tabanı üs olarak yazılır. Bak şimdi tabanları aynı olan üslü sayı var iki tane. Bunlarda ne yapıyoruz? Tek tabanda üsleri toplayarak yazıyoruz. Örnek sorulara geçelim. Daha iyi anlayacağız. Bak tabanlar ortak 4. O zaman ne yapıyorum ben? 4 üzeri 2 artı 3'tür diyorum. Üsleri topluyorum. 4 üzeri 5 oldu. Eksi 6, eksi 6 üzeri 5 artı 6 yani eksi 6 üzeri 11'dir diyorum. Geliyorum tabanlar ortak 7. 7 üzeri 3 artı eksi 4 ne oluyor? 7 üzeri eksi 1. Tabanlar ortak eksi 8. Eksi 3 var bir de eksi 2 var üstlerde. Topluyorum. Toplamları ne oluyor? Eksi 5. Üstleri aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılır. Ortak üs yazılır. Bak şimdi üstler ortak, tabanlar farklı. Burada da ne yapıyorum ben? Üssü ortak alıyorum ama tabanları çarpıyorum. A çarpı B üzeri x'tir. Yani ortak çarpan parantezi vardı ya, onun gibi düşün. Ortak parantezi alıyorum. Örnek sorulara geçiyorum. Üsler ortak, tabanlar farklı. 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4. Dolayısıyla ne yapıyorum ben? Tabanları çarpıyorum. Tek üste yazıyorum. 10 üzeri 4 oldu. Tabanlar ortak, tabanlar farklı, üstler ortak. Dolayısıyla tabanları çarpıp ortak üssü yazıyorum. 72 üzeri 5 oluyor. Yine aynı şekilde üstler ortak, tabanlar farklı. 16 çarpı 3 üzeri eksi 7, 48 üzeri eksi 7 oluyor. Eksi 3 üzeri 6 çarpı eksi 4 üzeri 6'da da yine üstler ortak, tabanlar farklı olduğu için eksi 3 çarpı eksi 4'ün üzeri 6 diyorum. Dolayısıyla parantezin içi artı 12 üzeri 6 oluyor. Burada önemli bir anekdot var. Bunu unutma. Bir tam sayının çarpma işlemine göre tersi bu tam sayının eksi birinci kuvvetine eşittir. Şimdi bak. Bir tam sayı veriyor bana. Bunun çarpma işlemine göre tersini istiyor. Yani ne diyor bana? 1 bölü a yap diyor. A sayısının çarpma işlemine göre tersi 1 bölü a'ydı ya hani şu. Bunun da eksi birinci kuvvetine eşit olduğunu söylüyor.
Zaten hatırlarsan mesela a üzeri eksi 3 olduğunda ben burayı eksiden kurtarmak için ne yapıyordum? Şurada hayali bir 1 varmış gibi hayal ediyordum. Payla paydanın yerini değiştirip üzeri 3 diyordum. Aynı mantık. Şuradaki 1'in eksi 1'in tersini almak için 1 bölü, şurada 1 varmış gibi 1 bölü a yapıyorum. Dolayısıyla üstte 1 olması bunun için ifade etmediğine göre 1 bölü a olarak kalır diyorum. Örnek soruya geçiyorum. K üzeri eksi 1 eşittir 1 bölü 4 ve 2 üzeri k eşittir L üzeri 2 olduğuna göre diyor. L yerine yazabilecek sayıları bulalım. Şimdi k üzeri eksi 1'in 1 bölü 4 olması demek ne demek? Payla paydanın yerini değiştireceğim demek. Yani çarpma işlemine göre tersini alacağım demek. Dolayısıyla k ne oluyor? 4 oluyor. 4 bölü 1 ama paydadaki 1'in bir anlamı olmadığı için 4 olarak kalıyor. Peki 2 üzeri k diyor. Yani 2 üzeri 4 eşittir L üzeri 2'dir diyor. Ben şunu 2 üzeri 2 üstte 2 olacak şekilde çevirdiğimde ne olur? 2 üzeri 2'nin ikinci kuvveti olmaz mı? Hani üstler üstün üstünde üstler çarpılırdı ya. Oradan ters işlem yaptım yani. Dolayısıyla ne oldu o zaman? Şurası ile şurası eşit olmadı mı? Şuralar eşit olduğuna göre. L'de ne diyorum? 2 üzeri 2'den 4'tür diyorum. 4'tür diyorum fakat burada bitmedi. Neden bitmedi? Şimdi şuranın L artı 4'tür dersem ben doğru çıkar. Tamam. 4'ün karesi eşittir. L kareydi ya şurada 2 üzeri 2'den 4'ü getirdim ben. Bu 4'ün karesi 16 değil mi? L kare diyorum. Ben buradaki sayıya evet 4 diyebilirim. Artı 4'ün karesi 16'dır. Ama bir de ne vardır? Eksi 4'ün karesi de 16'dır. Dolayısıyla L yerine yazılabilecek bir tane değil iki tane değerim vardır diyorum. Başka bir örnek soruyla devam ediyoruz. 5 üzeri a çarpı 25 üzeri 2 eşittir 5 üzeri 9 olduğuna göre a'nın değeri kaçtır? Bakıyorum. Tabanları ben ortak neye çevirebilirim? 5'e çevirebilirim değil mi? Zaten burada da 5'i vermiş. 5'e çevirirsem üstleri taban ortak olduğu için üstleri de toplar 9'a eşitlerim. Hemen devam ediyorum. 5 üzeri a. 25'i ben 5 üzeri 2 şeklinde yazabilir miyim? Tabii ki de yazabilirim. Bir de üzeri 2 var. Şurada da 5 üzeri 9 olduğunu söylemiş. 5 üzeri a çarpı üssün üstünde üsler çarpılırdı. 2 çarpı 2'den 4 geldi. Eşittir 5 üzeri 9 diyorum. Bir hatırlayalım bakalım. Tabanlar ortak. Üsler farklı olduğunda ne oluyordu? Tek tabanda üsler toplanarak yazılıyordu. Dolayısıyla 5 üzeri 9. Tabanlar eşitse bu eşitlikte üsler de eşit olur değil mi? Yani a artı 4'ün 9 olduğunu bulurum. Dolayısıyla buradan da a 5 gelir.
Bir sonraki örnek soruda 16 üzeri k çarpı 6 üzeri 6 eşittir 24 üzeri 6. Ben burada böyle nasıl bir işlem yapabilirim diye bir kafamda canlandırıyorum ki k'nın değerini bulabileyim. Çünkü bana k'nın değerini sormuş. Nasıl bir işlem yapabilirim düşünüyorum. Şurada bir 6 üzeri 6 var. Burada da 24 üzeri 6 var. Dolayısıyla ben üstler aynı olacak şekilde bunları bir değiştirirsem eşitliği sağlamış olur muyum? Olabilir. Çünkü üstler aynı olursa tabanları çarpmam gerekir. Tamam, buradakinin 24'ü elde etmesi için 4 tabanında yazsam 4 çarpı 6'dan 24 gelir. Hemen bir bakalım ne demek istiyorum. Ben şunu 4 üzeri 2 şeklinde yazabilir miyim? Şuradaki 16'yı yazarım. Bir de üstünde k'sı var. Değil mi? Çarpı 6 üzeri 6 eşittir 24 üzeri 6'dır diyorum. O zaman ne oluyor? Üssün üstünden 2k geliyor. Çarpı 6 üzeri 6 eşittir 24 üzeri 6. Bir tane özelliğimiz vardı. Yine demin de söyledim. Bunu iyi hatırla. Tabanlar çarpımı bunu veriyorsa üstler eşittir. Değil mi? Çünkü ben ne demiştim? Üstlerin eşit olduğu durumlarda tabanlar çarpılarak tek ortak üst yazılır. Tabanları çarptım ben. 24'ü elde ettim. Demek ki bunlar da eşittir diyorum. Dolayısıyla 2K eşittir 6 oluyor. K da buradan 3 oluyor. İlerledik ilerledik geldik bölme işlemine. Bölme işleminde ne var? Tabanları aynı olan üslü sayılar bölünürken üstler çıkarılır birbirinden ve ortak tabanı üst olarak yazılır. Çarpma işleminde toplanıyordu. Bölme işleminde de tam tersi birbirinden çıkarılıyor. Yani a üzeri x bölü a üzeri y'de ben tek tabanda ortak yazıyorum. Ortak tabanı tek yazıyorum. Üstte de üstleri birbirinden çıkartıyorum. Örnek sorulara bakıyoruz. Daha iyi anlayacağız. Her zaman olduğu gibi. Bak şimdi 8 üzeri 5, 8 üzeri 3. Bu ne demek? 8'ler ortak. Taban ortaksa üstleri birbirinden çıkartırım demek. Aynı şekilde buraya geldim. Tabanlar ortak 12 üzeri 6 bölü 12 üzeri eksi 7. Tabanlar ortaksa ne yapıyorum? Tek tabanda üstleri birbirinden çıkartıyorum. Pay kısmından paydayı çıkartacaksınız üstlerde. Dikkat edin. Dolayısıyla ne oluyor? Şurada artı geliyor. 12 üzeri artı 13 geliyor. Bir de ne var? Üstleri aynı olan üslü sayılar var. Yani demin tabanları aynı olanları işlemiştik. Şimdi üstleri aynı olanları işliyoruz. Bu durumda da ne oluyor? Tabanlar bölünüyor.
Ortak üs yazılıyor. Yani tabanları ben bölüyorum birbirine. Ortak üsleri paranteze alarak dışına yazıyorum. Bakıyorum hemen 7 üzeri 3 bölü 2 üzeri 3 vermiş örnek soruların ilkinde. Ne yapıyorum ben? Tabanlar farklı, üsler aynıysa tabanları bölüp ortak üssü yazıyorum. Buraya geldim, yine aynı şekilde tabanlar farklı. Demek ki birbirine bölmem gerekiyor ki ortak üssü yazabileyim. 27 bölü 3 üzeri 9. 27 bölü 3 zaten 9'du hocam. Evet, 9 üzeri 9. Burada da ne oluyor? Eksi 16 bölü 6 üzeri eksi 3. Şuradaki eksinin, bunu geçtiğimiz yıllarda öğrendiniz zaten. Şurada olmasının ya da burada olmasının ya da kesir çizgisi önünde olmasının hiçbir şekilde bir anlamı yok zaten. Geldik başka bir örnek soruya daha. İşleminin sonucunu bulalım diyor. Şimdi önce böyle basit yoldan yapalım. Sonra ayrıntılı bir şekilde sağlamasını yaparak bulalım ki kafanızda daha iyi otursun. Şimdi 4 üzeri 6 bölü 4 üzeri 3 işleminin sonucunu soruyor. Bak, tabanlar ortak, üstler farklı. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Ortak tabanda birbirinden çıkararak yapacağım. Ne olacak? 4 üzeri 3 olacak. Şimdi bir de ayrıntılı bir şekilde bak ki daha iyi anla. 4 üzeri 6 demek ne demek? 6 tane 4'ün yan yana yazılarak çarpılması demek değil mi? 4 üzeri 3 de şu şekilde 3 tanesinin yazılması demek. 4 üzeri 6 bölü 4 üzeri 3'tür diyorum. Çarpmada ne oluyordu? Şunlar birbirini götürüyordu. 4 üzeri 3 kalıyordu. 4 üzeri 3'te ne? 4'ün birinci kuvveti 1, ikinci kuvveti 16, üçüncü kuvveti ne? 64. Buraya geliyorum. Ne oluyor? 18 üzeri 5 bölü 6 üzeri 5 sayısının sonucunu soruyor. İşleminin sonucunu. Burada ne oluyor? Tabanlar farklı, üstler ortak. Demek ki ben tabanları bir böleceğim. Üste ortak üssü yazacağım. O da 3 üzeri 5 oluyor. Geldik kafa soruya. Kafa soruda diyor ki bana 2 üzeri 8 tane top 8 kutuya her bir kutuda eşit sayıda olacak şekilde paylaştırılıyor diyor. 2 üzeri 8 tane top var. Tamam mı? 8 tane de kutu var. Ve her bir kutuya eşit sayıda gelecek şekilde paylaştırılıyor diyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Top sayısını kutu sayısına böleceğim. 2 üzeri 8 bölü 8 yapacağım. Tamam mı? Sonra diyor ki ve bir kutudaki toplar da 4 arkadaşa eşit sayıda dağıtılıyor. 4 tane de arkadaşım var benim.
4 arkadaşın her birine dağıtılan top sayısı diyor. Önce ben bir tane kutudaki top sayısını bulayım. Sonra onu 4'e bölerek zaten arkadaşlara dağıtabilirim. Hemen bakıyorum 2 üzeri 8. Bu 8 neydi? 2 üzeri 3 değil miydi? Ortak tabanda üstler farklı. Üstleri birbirinden çıkartıyorum. 2 üzeri 5 kaldı. 4 tane de arkadaşım vardı. Bu her bir kutudaki kutuların birinde. Kedimizin üstüne yazdık. Bunu yapmayı hiç istemiyorum ama yaptık bu sefer. Bu sefer de ne yapıyorum? 4 tane arkadaşa bölüyorum. Dolayısıyla 2 üzeri 5. Şunu da ben 2 tabanında yazarsam 2 üzeri 2 olur. Bölme işleminde 5 eksi 2'den 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 de 8 olur. Demek ki 4 arkadaşın her birine dağıtılan top sayısı 8'miş. Bu dersimizde neler öğrendik? Tabanlar eşitse üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken ortak tabanda üstleri topluyorduk. Üstler eşitse çarpma işlemi yaparken tek üstte tabanları çarparak yazıyorduk. Bir de A sayısının çarpma işlemine göre tersi vardı bu çarpma işleminin içinde. O nasıl oluyordu? Şurada şöyle hayali bir 1 varmış gibi düşünüyorduk. Eksiden kurtarırken ne yapıyorduk? Payla paydanın yerini değiştiriyorduk. Üssün burada 1 olduğu için bunu yazmasak da oluyordu. Tabanlar eşitse bölme işlemi yaparken ortak tabanda üstleri birbirinden çıkartıyorduk. Üstler eşitse ne yapıyorduk? Ortak üstü yazıp tabanları birbirine bölüyorduk. Birlikte bu konuyu da bitirdik. Bir sonraki konuya geçene kadar kafa serimizdeki sorularımızı çözmeyi unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.